Teşekkür ederim siz.
Bodrum dönüşü nasıl, nasıl bir tatil geçti?
Güzeldi, her şey çok güzeldi. Nerede ki araba?
Araba ileri gitti, siz çıkmayacaksınız diye ama.
Aa, tamam.
Efendim Kerem Bey'le güzel bir tatil geçirdiniz. Nasıldı? Bundan biraz bahsetseydik.
Güzeldi, her şey çok güzel. Kusura bakmayın, ben çok geciktim. Uzun uzun sohbet etmek isterdim.
Ee, şeyden
Ama dikkat et lütfen.
Alişan Bey'in yeğenleriyle vakit geçirdiğinize dair haberler çıktı ama
Ha, böyle şeyin konuşulması çok şey. Yani tabii ki öyle olacak. Nasıl olacak başka? Her zaman başımın üstüne yerleri var.
çocuklarınızı da çok sevdiğinizi biliyoruz zaten ama.
Her zaman başımın üstüne yerleri var.